Şu anda belki de Türkiye liglerinde e, sıkıntılar yaşayan takımların başında geliyoruz. Biliyorsunuz bunun en büyük e, sıkıntılardan bir tanesi de maalesef bu bana göre Mersin'in e, büyük yarası, yani bir Mersin gibi bir takımın, yani yılların takımının bir tesisinin olmaması çok çok büyük bir dezavantaj ve bu zamana kadar kazandırılmaması da hakikaten e, üzücü. E, çünkü biz e, on gün bir kamp dönemi geçirdik. üç gün Ankara, üç gün Bolu, üç gün e, İstanbul. E, tesisimiz olmaması ve sahamızın da bakımda olmasından dolayı. Bunun dışında artık kendi maç oynayacağımız sahamızın da e, olmaması büyük bir dezavantaj oldu. Tarsus'u istedik olmadı, Antep'i istedik olmadı, Konya'yı istedik olmadı. Ve en son Adana'ya karar verildi. İnşallah Adana'da iyi olacağını umuyorum. Çünkü biz ne olursa olsun kardeş şehiriz. E, şehiriz, birbirimize yakın bir şehiriz. Ve birbirimize destek olmamız gerekiyor. Hele böyle günlerde sağ olsunlar Adana bize kucak açtı. Bize sahasını verdi. Ee, yani e, kendi sahamızdaki avantajımızı şu anda kullanamıyoruz. Bu da tabii ki bizim için çok büyük bir dezavantaj oldu. Ama her şeye rağmen kampımızın öyle olmaması, istediğim şekilde çalışmama ortamımızın olmamasına rağmen çok güzel bir kamp dönemi geçirdik on günlük ve o bir şekilde oynamaya başladı e, Kasımpaşa takımı. Ama biz maalesef e, bazı sıkıntılardan dolayı, özellikle ileride top tutamamamızdan dolayı berabere kaldık. E, tabii ki dışarıdan baktığınız zaman Kasımpaşa gibi iyi, kaliteli, iyi oyunculara sahip bir takımdan hem de deplasmanda puan almak tabii ki güzel bir şey. Ama iki sıfırdan e, maçı berabere getirmek de iyi bir şey değil. Tabii ki bundan iyi bir ders çıkarmak gerekiyor. E, çünkü iki sıfır hiçbir zaman, hele ligin, e, maçın ilk yarısında alınan iki sıfır hiçbir zaman garanti bir netice değildir. O karşı takım riske girmiştir. Onun içinde o, onda her türlü şey olabilir. Eğer biz o riske giren takımın zaaflarını iyi değerlendirirsek o zaman çok farklı bir şekilde maçı kazanabilirdik. Ve o yaptık da öyle. Pozisyonlara da girdik. Ama maalesef son paslar, son vuruşlarda dikkatli olamadık. Ama ilk puanımızı almış olduk deplasmanda. Dediğimiz gibi bir saha sıkıntımız var. Bayağı önemli bir saha sıkıntımız var. Şu anda da hala devam ediyor e, sıkıntılarımız. E, çünkü bu saha yetişecek mi, yetişmeyecek mi onu da bilemiyoruz. İnşallah en kısa sürede yetiştirmelerini bekliyoruz. Ve bizim şu andaki en büyük sıkıntılarımız bunlar. Ee, onun dışında e, takımımıza baktığımız zaman sakatlarımız var. Birkaç tane sakatımız var. Onun dışında da hiçbir şeyimiz yok. Ee, İnşallah bundan sonra ligin havasına bir türlü tam giremedik. Bu sıkıntılardan dolayı.
iki üç hafta sonra bu milli takım arasından sonra çok daha iyi bir konuma geleceğiz. Herkes uyum sürecini atlatacak. İşte eksi, maç eksi olan arkadaşlarımız da iyi duruma gelecekler. Ondan sonra da istediğimiz takımı da tam net şekilde oluşturmuş olacağız ve ondan sonra lig yarışına daha sıkı, daha canlı bir şekilde gireceğiz. Değil de Antep'te olsa tekrar yola çıkıyorsun. Geliyorsun öbür hafta tekrar Karabük'e gidiyorsun. E, Bursa maçın var şu anda, oynanacak mı oynanmayacak mı bilmiyorsun. Yani biz bir ligin havasına giremedik daha. Yani lig, tıpkı lig dediğin zaman tesisin vardır. Çalışırsın, antrenmanlarını yaparsın. Deplasmana deplasmana, içerideyse seyircinle beraber maç alırsın. Bir kere taraftar çok önemli. Yani taraftar o kadar önemli ki. Belki de maçı bize taraftar çevirecek, Rize maçını. E şimdi taraftar oraya gelecek mi gelmeyecek mi bilemiyorsun. Bir de maçın cumartesi olması da büyük bir dezavantaj. Yani burada olsa adam akşam çıkar maçına gelir ama oraya gelir mi gelmez mi bilemiyoruz. Yani e, Tarsus'u çok istedik. Maalesef onu da e, olmadı. Ya bir çok büyük şeylerle yaşıyoruz şu anda, büyük dezavantajlarla yaşıyoruz. E, Amacımız bunu avantaja çevirmek. Ama öyle sizin dediğiniz gibi futbolcular etkileniyor tabii ki yani. E, hemen hemen baktığınız zaman iki tane, üç tane oyuncusu hariç hepsi bizim kurduğumuz bir takım geçen sene. E, zor bir takım, çok iyi mücadele eden bir takım ve çok kaliteli oyunculara sahip bir takım. Eğer izin verirsek oynamalarına, eğer korakor mücadele etmezsek bizim için Rize maçı zor zor geçer. Ama biz e, bu e, Kasımpaşa maçının ilk yarıdaki oynadığımız oyunun üstüne çok koyarsak, biraz daha koyarsak istediği bir şey olabilir. Yani dediğimiz gibi yani tek şey saha avantajımızı kullanamıyoruz. Yani ortada, tarafsız bir sahada maç yapıyoruz yani. En büyük dezavantaj bu.
Belli bir periyodunda, yani ikinci e, yarıda e, mesela biz oyun, oyuncu hamleleri, oyuncu değişiklikleri yaptınız. E, mesela Nakoulma'nın e, boş olduğunu bilmiyorum. Sadece yorgun olabileceğini düşüncesiyle yani milli takımlardan geldi.
Evet, evet. Evet, yani evet, onun öyle bir sakatlığı vardı. Çünkü son maçta oynamadı. Yani fazla gitmemiş süre. Onun için de yani bizim şimdi